Merhaba kripto para severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda seçmiş olduğum altcoin'in analizini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımızda yeni oluşturmuş olduğumuz iki oynatma listesinden bahsetmek istiyorum. Basit Teknik Analiz serisiyle göstergeler serimiz kanalımızda aktif bir şekilde güncellenmekte ve düzenli aralıklarla yeni videolar eklemekteyiz. Açıklamaya bu oynatma listesinin linkini koyacağım. Temel analizde yeniyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız o videolara mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi hemen analiz videomuza geçiş yapalım. Dentcoin'in haftalık grafiği karşımızda. Haftalık grafiğe baktığımızda önemli destek ve direnç seviyelerimiz var. Şimdi hemen bu destek ve direnç seviyelerimiz üzerine konuşalım. İlk direnç seviyesi olarak sıfır nokta sıfır sıfır otuz sekiz sent civarlarını söyleyebilirim ki burası geçmişte direnç olarak şurada çok güzel çalışıyor. Üstüne çıktıktan sonra burada destek olarak çok güzel çalışıyor ki buradan aldığı destekle beraber yukarı doğru yüzde yüzde yirmilik bir yükseliş sergilediğini görmekteyiz. Daha sonrasında altına düşüyor ve altına düştükten sonra burası artık direnç konumunda, fiyatımızın buranın üstüne gelip haftalık kapanış yapması lazım. Aynen şu şekilde üstüne çıkacak sıfır nokta sıfır sıfır otuz sekiz seviyesi üstünde burada bir haftalık kapanış. Daha sonrasında bir retest gördükten sonra Dentcoin'de orta vadeli yükselişler görebiliriz. Peki burayı kırdıktan sonraki hedeflerimiz nasıl olacak? Şöyle yukarı doğru baktığımızda haftalık grafikte fiyatımızı karşılamasını beklediğim ilk seviyenin sıfır nokta sıfır sıfır kırk dokuz sent civarları olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aşağı yönlü desteklerimize baktığımızda ise fiyatı tutmasını beklediğim son bölgenin sıfır nokta sıfır sıfır on sekiz olduğunu düşünüyorum. Geri çekilmelerde burası destek alma bakımından dent için kritik bir seviye olacaktır. Şimdi günlük grafiğimize geçiş yapalım. Günlük grafiğimize geçiş yaptık. Günlük grafikte şu şekilde düşen bir trendimiz mevcut ki bu trend kırılımı da beş Şubat günü gerçekleşti. Kırıldıktan sonra retest yapmadık. Şu anda bu trende retest yapmaya doğru gidiyormuşuz gibi bir hava var. Şu şekilde buradan retest aldıktan sonra belli bir müddet daha yukarı doğru tepki alacağını düşünüyorum. Fakat bu tepkiyi aldıktan sonra birazdan belirteceğim koşullar gerçekleşmezse fiyatımız trend boyunca bu şekilde çarpa çarpa aşağı doğru ilerleyecektir. Peki bu şartlar nedir? Bu şart yükselen bir tepe yapması. Görebileceğiniz üzere burada düşen bir dip, düşen bir dip, düşen bir dip. Daha sonrasında düşen tepe, düşen tepe ve düşen tepe görmekteyiz. Bu bizim klasik e, düşüş formasyonumuz, düşen yapımız. Peki bu yapının bozulması için ne görmemiz lazım? Bir önceki tepenin üstünde günlük kapanış. Peki bu tepe bize seviye olarak nereye göstermekte? sıfır nokta sıfır sıfır otuz üç sent civarlarını göstermekte. Yani fiyatımız buradan retest yaptıktan sonra sıfır nokta sıfır sıfır otuz üç üstünde günlük kapanış yaparsa bu sefer yükselişlerimizi garantileyebiliriz. Bu seferki hedeflerimiz sırasıyla Ee, öndeki sıfırları söylemiyorum. otuz sekiz sent. Daha sonrasında ise kırk altı sent civarları olacaktır ki kırk altı sent civarlarında haftalık grafikleri bir seviye sizlere söylemiştim. Şimdi destek bölgelerimize bakalım. Destek bölgelerimize baktığımızda fiyatın buranın altına kırması durumunda e, bu kutuya geleceğini düşünüyorum. Kutu bize seviye olarak yine öndeki sıfırları söylemiyorum. yirmi iki ile yirmi dört sent aralığını gösteriyor. Buradan bir tepki alması beklenebilir desteğin kırılması durumunda, trendin kırılması durumunda. Aşağı doğru seviyelerimize baktığımızda ise e, bu desteğin kırılması durumunda bizi karşılayacak destek sıfır nokta sıfır sıfır on beş sent e, civarları olacaktır. Holo Coin'e geçiyoruz. Hot Coin'in haftalık grafiği karşımızda. Haftalık grafikte şöyle yükselen bir kama vardı. Bu kamanın aşağı doğru kırılmasıyla beraber e, bizim hedefimiz, formasyon hedefimiz sıfır nokta sıfır sıfır otuz altılardaki fiyatımız bu hedefe de ulaştı. Bu hedefin ulaştığı bölgede de çok güzel bir desteğimiz vardı ki buradan da e, tepki alarak yukarı doğru belli bir hareket yaptığını görmekteyiz. Buradan tepki aldıktan sonra yaklaşık olarak yüzde altmışa yakınlık bir tepki, bir kar sağladı. Ardından ise tekrardan düşüşe geldi. Düşüşlerde bu seviye destek seviyesi olarak haftalık grafikte kritik bir rol oynamakta. E, buranın da altına düşmesi durumunda Holo'da e, fiyatımızı tutmasını beklediğim seviye sıfır nokta sıfır sıfır yirmi üç seviyeleri. Buranın geçmişine baktığımızda Holo'da eski bir zirve olduğunu görmekteyiz ve burayı kırdıktan sonra çok güzel retest yaparaktan şu görmüş olduğunuz yükselişi e, gerçekleştiğini görmekteyiz. Şu görmüş olduğunuz yükseliş bu desteğe retest sonrası gerçekleşiyor. Holo'da yükseliş görmemiz için haftalık olarak sıfır nokta sıfır sıfır altmış dört seviyesi üstünde bir haftalık kapanış gerçekleştirmemiz lazım.